İnsanlar şunu anlıyor. Esma-ül Hüsna'yı çekerken çok çekersem cinlenir miyim? Korkma. Başına Rahman ve Rahim olan diye başla. Ya Rahman ya Rahim. Her çektiğinde Ya Rahman ya Rahim Ya Cabbar. Ne yapacaksın? Sessiz bir yere gideceksin. Sakin bir yere. Dünyada kimsenin olmadığı bir yere. Çünkü neden? Gün içinde ona izin ver, buna mücadele et, patrona çalış, ustaya çalış, ona çalış, buna çalış. Sana hiç yer kalmıyor bu dünyada. Kendi kul hakkına giriyorsun. Kendi kul hakkına girdiğin için bunun bedelini, yani ben senin hakkına girmiyorum ki ahirette bunun hesabını vereyim. Kendi hakkıma giriyorum. O zaman kendi kul hakkıma girdiğim zaman benim dem aynı demir kalaycı gibi düşün. Benim demirimi düzeltmesi lazım birisi. Kendimi düzeltmem lazım. Çünkü ekonomiksel problemleri düşünüyorum. İşimde patronu düşünüyorum. Evde kirayı düşünüyorum. Onu düşünüyorum. O kadar çok düşünüyoruz ki kendimizi yaşayacak alan bırakmıyoruz. O alanı bırakmayınca bu manyetik dediğimiz alan elektromanyetikten uzaklaşıyor. Yani insan elektromanyetik, yaşadığımız alan manyetik. Bu dünyada manyetik olan alanı korkutursan ve çok fazla alan bırakmaz kendine sorunları düşünürsen senin yaydığın elektromanyetikteki negatif o manyetik alanı da etkiler. Ve evde bu sefer ne olur biliyor musun Tuğba? Huzursuzluklar ve uyuyamamalar başlar. Çünkü sen yürüyen bir negatifsin. O zaman burada ne yapacaksın? Alanı boşaltacaksın. Sessiz sakin bir yere geçeceksin. Gözlerini kapatacaksın. Gözlerini niye kapatır bir insan? Dünyayla derdi olan gözlerini kapatmazsa Allah'a tefekkür edemez.
Öyle mi?
Çünkü Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Cabbar. Bak şimdi bu gözler hala görüyor. Dünya sana bir faydası yoksa kapat o gözünü.
Hmm, başka bir yere alıyor bizi yani.
Evet, kendine odaklanıyorsun. İçe dönüyorsun, öze dönüyorsun, kendine dönüyorsun. Karartıyorsun her şeyi. Çünkü Cabbar dedik, dikkat et. Her şeyde sert müdahaleler, sert refleksler. Gözünü kapattığında kendini rahat hissettin ve buraya ait hissettiğin ana kadar bekle. Evet yalnızım, sadece Rabbim ve ben varım. Kendini tamamen oraya ait hissettiğinde kal. Niye? Oradaki olabilecek bütün pozitiflere, bütün melekleri yığarsın. Ondan sonra Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Cabbar, Ya Rabbi beni onar.